Türkiye'de bir tek millet vardır. O da Edirne'den Hakkari'ye kadar sadece büyük Türk milleti vardır. Kürt vatandaşlarımız yoktur. Kürt kökenli vatandaşlarımız vardır. Ne mutlu Türk'üm diyebilen Kürt vatandaşlarımız vardır diye bir ifadede bulunuyor. Ben ise Batmanlı Kürt oğlu Kürt olarak vatanıma, milletime aşık bir insanım ama Kürdüm, bana ne mutlu Türk'üm dedirtme hakkını nerede buluyorsunuz?
Mustafa Kemal Atatürk ne mutlu Türk ırkından gelen diye bir söz kullanmadı. Ne mutlu şurasını kazısan Türk kanı akacak insana da demedi. Ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Türk bir etnik kökenin adı değildir. Daha 50 sene önce Amerika'ya gelen birisi Amerikan oluyor. Fransa'ya gelen birisi Fransız oluyor. Yunanistan'a giden birisi Yunan oluyor. Binlerce yıldır bu topraklarda yaşayan ve anayasada belirtilen vatandaşlık bağıyla bu ülkeye bağlı olan herkesin ortak adından lütfen rahatsız olmayalım. Elbette senin kendini ifade etme biçimine ben saygı duyuyorum, kabul de ediyorum. Sen kendini istediğin şekilde ifade edebilirsin. Ama ortada bir anayasa var ve anayasamıza göre hepimizin ortak adından bahsediyoruz. Bu ortak adımız Türktür. Bu sen hayır Kürt değilsin, sen Türk etnik ırkından geliyorsun değil.